Galatasaray Adana Demirspor maçına tepki veriyorum. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel bir maç olacağını düşünüyorum. Adana Demirspor ligde son sırada, tam tamına 5 puanı var. Biz de ligde şampiyonuz. Ezip geçeceğiz. Alvaro Morata, Osimhen ikisi forvette. Şu hücum hattına bir bak. Bugün Adana Demirspor dediğim gibi toplam 2 galibiyeti var adamların. 5 puanları var. Baskıyı kurduk hadi.
İleri.
10 dakikada var ya top oynatmadık ha.
Şimdi Osimhen, Semih, şimdi Mertens kaldı, penaltı.
Osi. Hadi oğlum. Penaltı. Penaltı.
Mertens yerde buldu kendini.
İşte bu. Yes.
Semih'in penaltı kazandı değerli izleyiciler.
Güzel güzel, erkenden penaltı. Aha. Birinci golle başlıyoruz. Bir bakayım pozisyona. Yani penaltı varla yok arasında bir şey yani.
Morata geldi orada.
Morata. Morata vuruyor. Alvaro Morata.
Gol!
Alvaro Morata. İkinci golü.
Ligde de atıyor golünü.
Helal olsun be. En iyi işi yaptı. Alvaro Morata bildiği en iyi işi yapıyor.
Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı 1-0'lık üstünlüğe taşıdı. İyi bir uzaklaştıramadı.
Yemin ederim var ya, tek kale maç oynuyoruz, tek kale.
Taç kullanacak Galatasaray.
Hadi oğlum. Zaten hakkımızda tek kale oynamak da yani.
Şabalya'ya Osimhen kurtuldu.
Osi müthiş verce.
Osimhen pasını verdi.
Ahmet vur lan. Ahmet Kutucu.
Ahmet vurdu. Son anda müdahale.
Oğlum şu hücum hattına bak.
Sarı önünde kritik bir dokunuş Tolga'dan.
Morata, Osimhen, Ahmet Kutucu. Harbi çok iyi ya.
Farkın ikiye çıkmasını engelledi Tolga.
Harbi çok iyi ya. Ahmet yalnız dönerek çok iyi vurdu bu arada ha. Şu ilk yarı inşallah farkı bir açsak.
Bir kez daha şimdi yere. Tehlikeli bölgeden çıkarttı topu.
Aha çok güzel.
Tolga'dan bir pas hatası geldi.
Çok güzel.
Morata Mertens'e, Mertens'ten Osimhen'e.
Gel buraya. Madem öyle gel böyle.
Hızlı bir şekilde nedeni az önceki pozisyonun adeta kopyası.
Karamamba geliyor. Osimhen topuyla kurtardı. Topuyla. Ah be. Adanalı'nın biri yatıyor şu an yerde.
Bu arada soyunma odasına doğru gidiyor.
Ben anlamadım bunlara ne oldu ki?
Adana Demirspor'lu oyuncular sanıyorum. Oyuncularının devam etmesini istemiyor.
Oyuncular yoğun bir konuşma arasında ama.
Burada görüştüler ve devam etmiyoruz diyor Mustafa Alper Avcı oyuncularına.
Ne görüşüyor? Aa gelin diyorlar. Ne? Devam etmiyoruz mu?
Çekiliyoruz diyor.
Niye lan?
Oyuncular şu anda sahada.
Penaltı yüzünden mi?
Devam etmek isteyenler var.
Oğlum böyle bir saçmalık var mı lan?
Evet.
O zaman her haksız penaltı olduğunda, her hakem yanlış karar verdiğinde karşı taraf maçı bıraksın gitsin.
Şimdi arkadaşlarını soyunma odasına doğru sürüklüyor şu anda gidiyor Adana Demirspor'lu oyuncular.
Tamam 3-0 hükmen o zaman. Of of of, tam bir rezillik var bugün, tam bir rezillik. Bu var ya Galatasaray'a yapılan bir algı operasyonudur bakın. Bu çok önemli bir şey. Tam derbiye 10 gün kala, derbiye 10 gün kala Galatasaray'a böyle bir yine bir yapı iddiası. Adamlar var ya çok net bir şekilde kaos çıkarmak için böyle bir hamle yaptılar. Dediğim gibi tam Fenerbahçe Galatasaray maçına 10 gün varken Galatasaray'a gölge düşürtüyorlar. Adamların bizim galibiyetimize yemin ederim bugün gölge düşürtmeye çalışıyor bunlar. Şimdi biz bu sene şampiyon olacağız zaten. O belli, tamam mı? Şampiyon olacağımız için bunların derdi ne biliyor musunuz? Bunların derdi bizim bu sene olduğumuz şampiyonluğa da şimdiden leke sürmek. Çünkü anladılar bizim şampiyon olacağımızı ya. Yemin ederim çok kasıtlı bir hamle gibi geldi bana. Adana Demirspor zaten bir başarısı yok. 5 puanı var ya.
Ya rezillik abidesi gerçekten. Çok kasıtlı bir hamle. Hiç iyi huylu bir hamle değil bu. Kesinlikle Galatasaray'ı karalamak için. Yani Galatasaray penaltı olmasa da zaten bu maçı 3-0 4-0 alabilecek potansiyelde. Zaten tek kale oynadık. Adamların düzgün oynayışı bile yok. Zaten ligde dediğim gibi sonuncu sıradalar. Bugün adeta Galatasaray'ın üstüne çok büyük bir algı yapılmaya çalışılmıştır. Bunun çok net bir şekilde de ortadadır. Biz kaç senedir şampiyon oluyoruz. Onlara bu seneki şampiyon olacağımız kesin. Bu seneki şampiyonluğumuza bile leke sürmeye çalışıyorlar. Çünkü anladılar. İşte bunlar korkunun ayak sesleri. Ama derbide görüşeceğiz. Derbide görüşeceğiz. Gerçekten inanılmaz bir şey. Bu maçı hükmen 3-0 kazandık yani. Öyle sayılıyor çünkü 1-0 olduğu için adamlar çekildiler. 3-0 hükmen. Eğer çekilmeseydiler de bu maç zaten 3-0 bitecekti. Yani net bir şekilde Galatasaray'ın üstüne bir kumpas yapıldığını ben düşünüyorum bugün. Hani hadi diyelim ki hakemin yanlış kararına istinaden çekildin de. O zaman Süper Lig'de ilk defa mı yanlış karar verildi? İlk defa mı yanlış penaltı verildi? Her yanlış penaltıda o zaman <laughs> takım çekilsin gitsin. Dediğim gibi kesinlikle tam da derbiye 10 gün kala inanılmaz bir algı operasyonu. Galatasaray'ın üstüne. Şampiyonluğuna adeta bir karalama yani. Karalama kampanyası gibi bir şey. Ama hiç kimse bunu başaramayacak. Galatasaray bu sezon alnının akıyla oynayarak, kazanarak şampiyon olacak. Bunu da herkes görecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün herkesi tebrik ederim.